Merhaba, ben Tarkan Tantekin. Bugün Can Moroğlu ile beraberiz. Avustralya'ya geleceğim. Biliyorum herkes orada sabırsızlıkla bekliyor ama şeyden de bahsedelim. Orta Doğu'dan da bahsedelim. Orta Doğu'da Dubai, Umman. Yani ben sadece Umman'da bulundum. Dubai'ye gitmedim. Nasıldı? Yani bence New York gibi görünüyor uzaktan ama orada çalışmak nasıldı? Türk firması mıydı Dubai ve Umman'da?
Dubai, evet, TAV'la gittim ilk başta. TAV'ın iki tane yüksek katlı bina inşaatı var. O dönem bende şey olmuştu ya, ben işte altyapı işini seviyorum, jeotekniği seviyorum ama yaptığımız şeyler hep yerin altında, biraz da yerin üstünde bir şeyler yapalım falan şeyi vardı. Daha yeni mühendistim zaten, 3 senelik tecrübem vardı sadece. TAV'a geçtim.
O zaman bir şey soracağım burada. Enka'dan ayrılmak nasıl?
Hı.
Yani enka değil, Kastaş'tan ayrılmak nasıldı? Zor oldu mu? Nasıl ayrıldı?
Güzel, güzel soru. Çok zor ayrıldım. Çünkü dediğim gibi orada bir aile ortamımız vardı. Alp abi, işte Melih abi, abi kardeş ilişkimiz vardı. Çalışma arkadaşlarımla da öyle. Mühendis arkadaşlarla. Ben yatay geçiş yaptım. Alp abinin eşi Feride abla TAV'da yöneticiydi.
<laughs>
Söyledim böyle bir isteğim olduğunu. Bir de bir arkadaşım da TAV'da çalışıyordu. ODTÜ'den bir arkadaşım. O da Dubai'de böyle bir ihtiyaç olduğunu söyledi. Mühendis ihtiyacı. Onun vasıtasıyla blessing'ini alıp Alp abinin gittik. Sağ olsunlar çok uğraştılar. Yani alternatif şeyler sundular. Yani şöyle yaparsak kalır mısın, böyle yaparsak kalır mısın falan ama sonradan anladılar yani gerçekten denemek istediğimi. O yüzden yolun açık olsun dediler. Gidişim ilginç oldu Dubai'ye biraz. Geçenlerde yaptığımız bir etkinliklerde de bu gidişimin hikayesini genç mühendis arkadaşlara, şu anda mühendislik, inşaat mühendisi okuyan arkadaşlara bir tavsiye olması açısından hikayesini anlattım. Onu da anlatayım burada. Gittim Dubai'ye, indim uçaktan, beni bir tane şoför aldı. Dubai'nin dışında Alvarka diye bir muhit var. Orada bir tane villaya götürdü. Dedi burada kalacaksın. Beni bir tane odaya verdiler. Odada Türk bir arkadaş var, Erol. Fakat ertesi gün kimse beni gelip almadı villadan. Herkes şantiyelerine gitti, hangi şantiyede çalışıyorsa. Bir gün oldu, bir şey yok.
Unuttular mı seni? <laughs>
Ya işte bir gün sonra da şeydi, tatildi. O gün de kimse almadı falan. Yani böyle 3 gün falan ben bekliyorum ki ne arayan var ne soran var. En sonunda o Erol vasıtasıyla ben atladım bir servise, gittim bir tane şantiyeye gideyim dedim yani. Orada bir mühendisle konuşayım. Benim kaldığım villadaki mühendisler de hep böyle Malezyalı, Vietnamlı mühendisler falan yani. Bunlarla da çok fazla muhabbetim.
TAV'ın çalıştığı kadroda Malezyalı, Vietnamlı mühendisler mi var? Yani Türklerden.
Tabii tabii.
Değişik.
Tabii o tamamen Kazakistan'dan çok farklı bir ortamda. Onu da anlatırız. Neyse ben bir şekilde yolumu buldum. Şantiyeye gittim. Şantiye şefi gelmişti. Türk arkadaş Volkan. Ben de çok yakın arkadaşımdır. O da ben tanımıyorum. İşte merhaba nasılsınız anlattım derdimi. Böyle ben geldim, beni almadılar. Yani bana Marina 101 projesinde çalışacaksın dediler. İşte ben de atladım ilk servise geldim falan. Aa dedi, iyi oldu geldin, işte bizim proje kontrol müdürümüz adama ihtiyacı vardı. Hani senin geldiğine çok sevinecek falan dedi. Bekledik işte, sonra bir saat sonra da proje kontrol müdürü geldi, Emre abi. O da çok sevindi falan. Aa gerçekten çok. Daha projenin başları bu arada, bu 101 katlı bir mixed development, yani otel artı rezidans. Yani Dubai'nin Burj Khalifa'dan sonra ikinci yüksek binası olacaktı o dönem.
Hı hı.
6. katı daha yeni dökülmüş yani projenin başları.
Daha yeni.
Evet. Sonra bir tane adam geldi şantiyeye. Böyle açık plan. Sadece bir tane oda var. Orada proje müdürünün odası. İşte proje müdürü geldi, odasına girdi. Yani birisi giriyor içeri, bağırış çağırış diyor. Yüzü asık çıkıyor giren kişi. Başka birisi giriyor. Gene bir bağırış çağırış çıkıyor falan. İşte Emre abi dedi ki ya işte şimdi bir Siva'ydı ismi. Malezyalıydı proje müdürümüz. Siva dedi biraz dedi ters dedi. Ben şimdi gideceğim ona söyleyeceğim falan senin geldiğini. Ama iyidir dedi yani. Çok şey yapma dedi. Sonra tabii kimse söylememiş adama. Türkiye'den biz sana mühendis getiriyoruz diye. Bu tabii hoş bir durum değil yani. Projenin müdürüsün, sana adam gönderiyorlar, haberin yok. Bu da dedi ki CV'ni getir proje müdürü. Ben CV'mi götürdüm. Normalde planlama, bütçeleme odaklı. Ama attı bir tane Kazakistan'da ben kalite kontrol ISO belgesi almak için böyle bir QAQC tecrübesi var. Dedi ki ben seni dedi şeye veriyorum. QAQC departmanına veriyorum dedi. Siva.
Kıl oldu galiba biraz. Sinirlendi durumu herhalde.
Ya şimdi İstanbul Merkez Ofis'ten ajan gönderdiler diye düşünmüş o. İç işlerine ve İstanbul'a raporlamak için. Emre abi de dedi ki sağ olsun ya sen de şimdi sıkma canını. Ben dedi sana birkaç görev vereceğim işten sonra yani günün sonunda. Sen dedi bunları yap bana dedi. Ben dedi senin yaptığın şeyleri götüreceğim Siva'ya göstereceğim. Seni ben dedi bir şekilde proje kontrol departmanına geri alacağım. Ben işte o zamanlar ya atlayıp ilk uçakla geri dönsem mi falan diye düşünüyorum.
Moral bozukluğu da var tabii. Beklemediğim bir şey.
Evet, tavsiye işte buydu aslında. Yani hemen ensenizi karartmayın. Özellikle ilk başlarda yani tecrübeniz çok fazla yokken. Daha sonra biz bu hikayeyi Siva'yla ya bu olaydan 3-4 sene sonra Siva'yla böyle kahkahalarla birbirimize gülerek anlattık. Çalıştım 6 ay sahada QAQC Engineer olarak. Sonra bir şekilde yolumu geri planlamaya ve maliyet kontrolü döndürdüm. Ve çalıştığım en iyi mühendislerden biriydi Siva. Yani gerçekten inanılmaz bir mühendisti. Ve işini iyi yapan insana hiçbir şekilde müdahale etmezdi. O bağırış çağrışmalar işini iyi yapamayan ve önemsemeyen insanlara genelde oluyordu. Velhasıl kelam ben bu şekilde Dubai'de çalışmaya başladım. 2 tane projemiz vardı yan yana. Farklı müşterilere yaptığımız. Bir tanesi 76 katlı, bir tanesi 101 katlı. Onlarda çalıştım 3 sene.
Peki TAV'la enka arasında, yani ben de sürekli enka diyorum, Kastaş arasında kültür nasıldı?
Evet, şimdi ikisi de çok büyük firmalar. İkisi de bir Türk mühendisin çalışabileceği en iyi inşaat firmaları. Öncelikle onu söyleyeyim. Daha sonra sadece Kastaş değil, ben TAV macerasından sonra 3 senelik Dubai'de işte o bir sene Muskat'a gittim. Orada Enka'da da çalıştım. Yani üst yapı birebir Enka'da da çalıştım. Muskat Havalimanı projesinde. Bence karşılaştırma yapmak biraz zor. Şu yüzden zor. Ben ilk başta Enka'ya gittiğimde Muskat'a, orada TAV'da çalışıyordu aynı havalimanı projesi. TAV airside işlerini yapıyordu. İşte apron ve altyapı, işte chilled water network'ü falan yapıyordu. Enka Bechtel'le beraber ana terminal binasını ve pierleri yapıyordu. Ben orada geçtiğimde bize oradaki Enka'daki arkadaşlar diyordu ki ya sen deli misin, niye TAV'dan Enka'ya geçtin? Çünkü Karşımızda TAV şantiyesi yani MC1 paketini yapan TAV'daki arkadaşların çalışma saatleri daha iyiydi. Yani onlar daha fazla tatil yapıyordu falan. Böyle saçma bir algı vardı yani sanki TAV'da olanaklar daha iyiymiş gibi. Yani iyi tabii ama projesine göre şeyine göre yani. Bence ikisi de iyi firmalar, mühendislerine bakan firmalar, üzerine düşen Türk firmalarda böyle bir şey var, Türk müteahhit firmalarda yani. Bir sen orada mühendis olarak çalışmaya başladığın zaman yani ekonomi kötü de olsa, projeler az da olsa bir kere sen şeysen vefalı davranırlar yani. İyi bakarlar sana. Öyle bir çok çalışırsın, daha fazla saat çalışırsın ama sana karşı böyle bir aile gibi davranıyorlar. O yüzden bence mühendislik bilgisi olarak, kültür olarak çok fazla bir fark yok. Enka'da şöyle bir kültür var. Çok fazla eski bir firma olduğu için enka, ta bu işin başından beri olan çok tecrübeli abilerimiz var Enka'da çalışan. Daha genç bir firma ama çok kısa zamanda çok büyük başarılara imza atmış bir firma. O yüzden biraz daha yönetim kadrosu dinamik, daha genç ve işte böyle mesela dediğin gibi senin sorduğun soru gibi mesela Marina 101 projesine gittim. İşte proje müdürü Malezyalı, MEP mühendisleri Hindistan'dan, carpenterlar ince işleri yapan Vietnamlı falan böyle bir şeyi var yani. Ama enka daha çok çekirdek kadro daha çok böyle Türk mühendislerden oluşan, hatta şey bile yani formenleri, işçileri bile böyle genelde Türklerden oluşan bir firma.
Türklerden oluşuyor. Evet, zaten tam olarak birbirlerine rakip değiller herhalde. TAV daha çok havaalanı konusunda bir uzmanlığı olan bir firma. Her ne kadar üst yapıda da çalışıyorsa da Enka'da endüstriyel yapılarda
Evet. TAV'ın üst yapı yaptığı projeler genelde bence yani o bölgede olmak için girilen işler.
olmak için.
Yani biz Dubai'deyken daha çok öyleydi.
Bu firmalarda çalıştıktan sonra bir de yabancı firma deneyimi oldu değil mi Dubai'de ondan sonra?
Dubai'de 3 tane yabancı firmada çalıştım. Şimdi şöyle oldu. Ben Muskat'a gittim, Enka'da çalışmaya başladım. Muskat'a gitmeden önce TAV Abu Dhabi Havalimanı'nın kazık başları işini aldı. O kazık başı işi de büyük bir betonarme kalemiydi yani. Daha ana havalimanı ihaleye girmeden önce işte kazıklar çakılmış. O kazıkların başına mesela 3-4 tane kazığı birleştirecek pile cap dediğimiz footing'in oturacağı büyük bir betonarme şey yapı inşaatı var.
Hı hı.
O 3-4 tane kazığı birleştiren. Biz orada yanlış hatırlamıyorsam 100 bin metreküp falan beton döktük. Orada bir havalimanı şeyine girmiş oldum daha ayrılmadan. Sonra enka Muskat Havalimanı'nı aldım. Enka ile Muskat'a gittim. Yani orada uzun vadeli çalışmayı düşünüyordum açıkçası. Seviyordum yani. Güzel bir projeydi. Fakat ben oradayken iş bakmazken yani hiçbir planım yokken bu sefer Abu Dhabi Havalimanı'nın ihalesi yapıldı. TAV aldı o işi Arap Tech'le beraber. Bu sefer Project Management firması AECOM, yani Amerikan firması, sen bilirsin.
Hı hı.
AECOM'dan bir teklif geldi. O da şöyle geldi. Ben Kazık Başları projesinde çalışırken Engineer Jacob'tı. Jacob'daki proje müdürüyle güzel bir ilişkimiz vardı, çalışma ilişkimiz. Daha sonra o arkadaş AECOM'a geçip gene aynı havalimanında devam ederken o beni getirmek istedi. AECOM'a gittim. Bu sefer bir havalimanından başka bir havalimanına, bu sefer masanın diğer tarafına geçtim. Engineering tarafına. Construction Manager diye geçiyordu oradaki rolümüz. Orada çalışırken gene AECOM'da böyle uzun vadeli falan düşünürken Yani hiçbir arayışım yokken <laughs> orada bir sene çalıştım. Bu sırada şeye başladım.
Bir sene.
Aha, bir sene çalıştım.
Hı hı.
O sırada şeye başlamıştım ben. İskoçya'da bir üniversitede uzaktan eğitimle inşaat hukuku ve arbitrasyon üzerine bir master'a başlamıştım. Bu anlaşmazlık konuları ilgimi çekmeye başlamıştı. Tam başladım daha yeni yani derslere başladım. O sırada ben TAV'dan ayrılmadan önce yani Muskat'a gitmeden önce birkaç tane projemizde anlaşmazlıklar başlamıştı. O anlaşmazlıklarda İngiliz bir firmadan destek alıyorduk. Oradaki tanıştığım bir İngiliz bir şekilde yolda karşılaştık. Ne yapıyorsun falan. Aa işte ben master'a başladım falan. Aa, ne master'ı işte inşaat hukuku falan. Aa dedi işte ben de master yapıyorum. Gel dedi sen bizde çalış. Daha fazla işte anlaşmazlık çözüm şey daha, ama yaptığım master'la alakalı bir iş yaparsın. Öyle yani gene hiçbir arayışta değilken şans eseri E.C. Harris bir İngiliz firması. E.C. Harris'te çalışmaya başladım.
Biz burada bir böleyim seni.
Hı hı,
Ben şeyi anlamaya çalışıyorum ilk önce. Yani AECOM'a geçtin, Enka'dan geçtin AECOM'a.
hı hı.
Fark ne oldu? Yani nasıl bir kültür farkı oldu bu ikisi arasında? Olanaklar açısından sanıyorum daha iyidir AECOM da. Yani bunu da öğrencilerimiz bilsin her ne kadar <laughs> Türk firmalarını kötülemek olarak düşünmeden.
Yok zaten onu şeyimizi verdik yani.
Hı hı.
Sezar'ın hakkını Sezar'a verdik. Onunla ilgili de komik bir anım var yani. Şimdi ilk bana bu teklif geldi falan. Ben Muskat'ta 11 ay çalışmış olmama rağmen çok iyi bir ilişkim vardı oradaki çalıştığım arkadaşlarla. Büyük abilerimizle. Enka'nın Demirbaş abileriyle çok iyi ilişkilerimiz vardı. Tanesi beni çekti kenara dedi ki ya işte şimdi sana şöyle böyle bir firmadan böyle bir teklif gelmiş. Evet abi. Ya işte bunlar şimdi sana daha iyi maaş teklif ederler. Evet abi. İşte hafta sonları falan da çalışmazsın. Çalışma saatlerin daha iyi olur. Evet abi. Ya işte bu işler daha sıralı sonra ama işte bunlar seni ilk seferde ilk bir her şey kötü gittiğinde ilk seni gözden çıkarırlar falan dedi. Ama o kadar fazla iyi şey saydı ki. <laughs> O sırada saydı kötü şey ya kendi kendine kendi topuğuna sıkmış gibi bir şey oldu.
<laughs>
Abi daha ne olsun falan diyecektim. Neyse yani ben dedim hani gene dediğim gibi yani ben dedim gerçekten çok heyecanlandım. Böyle yabancı bir firmanın beni demesine. Ki ben aramıyordum yani. Onu da net bir şekilde söyledim. O yüzden ben buna bir denemek istiyorum dedim. Yani size de kötü ayrılmak istemiyorum. Baktım iyi değil. Yani gene ben her zaman kapınız açık olsun istiyorum falan. Öyle gene helalleşerek ayrıldık. Açıkçası olanaklar daha iyiydi yani. Maaş daha iyiydi. Hafta sonları çalışmıyordum. Yani Muskat'tayken ben 2 haftada bir gün tatilim vardı. Onu da evde dinleneyim mi diyordum. Dinlenirsem ya niye dışarı çıkmadım alıyordum pazar günü. Pazar haftanın ilk günü. Dışarı çıkayım desem pazartesi, pazar günü yorgun gidiyorum işe ya niye dinlenmedim falan. Böyle çok zor bir şeydi yani. Sonra bir anda hafta sonu 2 gün tatil yapmaya başlayınca falan böyle emekli olmuş gibi hissettim yani AECOM'da işe başlayınca.
Birden birden iş saatleri azaldı, hafta sonları boşaldı falan. Neye uğradığını şaşırdın. Haklısın.
Aynen. Ama AECOM'da da şöyle bir şey var, fark ettim. Çok büyük proje, çok ihtişamlı proje, Abu Dhabi Havalimanı projesi. Ve başlarında girdim yani, ben daha projenin başlarına girdim. Ama projenin o kadar büyük olması construction management firmasına kötü bir şeye sebep oluyor. Yani böyle bir memur zihniyeti var. Yani o kadar büyük bir organizasyon ki yani sen hiçbir şey yapmadan orada geçimini de sağlayabilirsin ya da bir şeyler yapmak istesen de bu sefer çok fazla büyük engeller aşman gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü o kadar büyük bir havuz ki yani sen bir şeyler çabalıyorsun falan, bir katkı sağlamaya falan çalışıyorsun.
Bürokrasi çok.
Eğer senin kendi kritik hattın, yani o kendi chain of command'inde gerçekten senin gibi düşünen insanlar yoksa bu kayboluyor yani. O dalga içinde kayboluyor. Ben öyle bir sıkıntım vardı yani, çok şey yapamıyordum yani, o etkiyi hissedemiyordum. Daha sonra ECS'e geçince işte tamamen farklı bir sektöre girmiş olduk.
Peki burada da yine bir şey daha sorayım. Hazır konusu açılmışken nereden çıktı bu inşaat hukuku master'ı? Yani neden inşaat hukuku master'ı? Mesela seni dinleyen şu anda inşaat mühendisliği okuyan öğrenciler bunu yapmalı mı? Ne dersin? Ne kazandırıyor sana?
Güzel soru. Gene daha önce katıldığım konuşmalarda şöyle bir muhabbet oldu yani, master'ı hemen mi yapmalıyız yoksa birkaç sene geçtikten sonra mı yapmalıyız tarzı. Orada benim görüşüm şu. Ben ilk mezun olur olmaz yapmak istedim, yapamadım. İyi ki yapamamışım diyorum. Çünkü inşaat mühendisliğinin çok fazla farklı alanları var ve insanın gerçekten neyi çok iyi yaptığını ve neyi yapmaktan zevk aldığını bulması zaman oluyor. Mesela ben üniversitedeyken jeoteknik derslerim çok iyiydi. Tamam ben jeoteknikçiyim ya diyebiliyordum. Ona rağmen ve construction management derslerinde mesela bize forward pass, backward pass, Primavera öğretiyorlardı. Ya işte şey gibi, ilkokul öğrencisi bu bizim gerçek hayatta ne işimize yarayacak falan diyordum. Şu anda mesela o işi yapıyorum. Yani forward pass calculate etmiyorum oturup da yani.
<laughs>
Ama o işi yapıyorum.
Planlama yapıyorsun.
Planlama yapıyorum. O zaman hiç zevk almayacağımı düşündüğüm bir şeyden şu anda zevk alıyorum. Çok zevk alacağım bir şey düşündüğüm bir şey, yani hala zevk alabilirim o işi yapsan ama mesela bir kariyer olanağı olarak görmüyorum. O yüzden ilk önce bence benim görüşüm belli bir tecrübe edindikten sonra birkaç farklı şeyi denedikten sonra master seçmek daha mantıklı. Ben inşaat hukukunu nasıl seçtim? TAV'da 3. senemde bu anlaşmazlıklar başlayınca Orta Doğu'da şöyle bir ortam vardı o dönem. Şimdi artık öyle değil. İngilizler tarafından bu consultancy olayı domine ediliyordu. Onların sözü geçiyordu ve pahalıydı yani.
Evet.
Hani bir danışmanlık almak, bir anlaşmazlığı, yani şöyle söyleyeyim, arbitrasyon diye bir şey var. Bu özel mahkeme genelde FIDIC sözleşmelerinde genelde standart arbitrasyonda çözülür anlaşmazlık denir. Sen bir işi bitirdikten sonra ya da bir işi bitirmeden önce müteahhitle işveren firma arasında bir uyuşmazlık olursa bu arbitrasyona gider. Sözleşmede yazan arbitrasyon maddesine göre. Ve bu arbitrasyonda işte her iki tarafın bir avukatlık firması olur ve bu avukatlık firmaları der ki şimdi biz anlaşmazlığa gidiyoruz, arbitrasyona gidiyoruz. Size bir gecikme eksperi, bir tane de kuantum eksperi, yani olayın maliyetine bakacak bir eksper atamamız lazım. Her iki taraf kendi eksperlerini atar falan. Bu eksperler de arbitrasyonda arbitratörlere yardımcı olmak için bu proje şu yüzden gecikti, bu gecikmenin bedeli bu kadar diye görüş bildirir. Şimdi olayın özeti bu. Şimdi ben bunları hiç bilmiyordum.
Mühendislik yaparken. Bu anlaşmazlıklar başladı. Bu İngiliz müşavirlik firmalarının maliyetini azaltmak için o dönemki bizim bölgesel direktörümüz dedi ki atadığımız firmaya, biz çok para harcamak istemiyoruz. İşte Can bizim planlama mühendisimiz. Onu kullanın. Planlamayla ilgili yapılacak bir şey varsa ona verin. O yapsın, sonra siz bakın falan. Yani maliyeti azaltmak için beni bu İngiliz firması ile bağlantıya soktu. O zaman öğrendim ben yani böyle işlerin olduğunu piyasada ve ilgimi çekti ve bu insanlarla beraber çalışırken işte bu olayın biraz hukuksal kısmına girdim. Daha sonra ben projede çalışmış bir kişi olarak avukatlık firmasına gidip orada ifade verdim bazı konularla ilgili. Benim işte statement'ımı aldılar.
Hı hı.
Duruşmaya katılmadım ama o şeylerle içli dışı oldum o avukatlarla. Ve o dönem dedim ki ya bu inşaatın bir de böyle bir tarafı var. Ya ben işte şantiyelerde daha fazla çalışmak istemiyorum yani. Böyle sabit, daha sabit ofisten yapabileceğim ve inşaat tecrübemi kullanabileceğim, saha tecrübemi kullanabileceğim bir şey yapayım. Onu da nasıl yapacağım? Nasıl güçlendireceğim? Böyle bir master programı var.
Nedir bu master programı?
Bu şimdi birkaç tane var. Bir işte benim yaptığım Robert Gordon Üniversitesi İskoçya İnşaat Hukuku ve Arbitrasyon programının ismi. Bir tane Manchester bazlı Salford Üniversitesi'nde var. O da uzaktan. O da aynı program. Bir de en prestijlisi bu işin İngiltere'de King's College'da ama uzaktan değil. Gidip derslere katılmanız gerekiyor. Belki koronadan sonra değişmiştir, onu bilemiyorum ama orada bildiğin bu.
Peki sen başka ülke şansın var mı bunda?
Ya şimdi şöyle, arbitrasyon mecrası Common Law dediğimiz, yani Commonwealth'ın şeyi tarafından. Ya bunun üzerine kurulmuş tamamen.
Hı hı.
Yani nasıldır şimdi? Bir tip şey vardır. Hukuk, bir civil law, yani medeni hukuk bizim Türkiye'de olduğu gibi.
Hı hı. Ceza.
Bir de common law. Onun tam Türkçesini bilmiyorum ama o şeye bağlı. Yani orada mesela civil law'da şeye bakarsın, medeni hukukta bir kitap vardır. Bunun cezası budur denir. Bakarsın, ona göre karar verirsin. Common law'da precedent dediğimiz bir şey var. Daha önceki duruşmalarda verilen kararlar emsal alınıyor. Onlara göre yani. Öyle bir farklı bir sistem common law sistemi. Arbitrasyonu daha çok common law üzerine yani kurulmuş bir sistem. O yüzden bu arbitrasyonun know-how'ı daha çok Birleşik Krallıklar tarafından şey yapılıyor.
Hı hı. Anladım.
Zamanında dediğim gibi İngilizler tarafından Orta Doğu'daki consultancy sektörünün elinde tutulması da bu yüzden biraz.
Hı, anladım. Bu bahsettiğin üç üniversite var. Bu üç üniversitede bunları yapabiliyorsun. Bunları yaptıktan sonra yani bir ünvan sahibi oluyorsun. Bu ünvan avukatlık ünvanı mı?
Çok güzel soru. Bütün bunları yapıyorsun. 3 sene tez yazıyorsun ama hukuksal görüş bildiremiyorsun. Yani bunları yapmanın sebebi şu sadece. Ben bir avukatla konuşurken bir anlaşmazlıkla ilgili konsepte hakimim.
Onun dilinden anlayabiliyorum yani.
Yani evet, evet, dil eğitimi gibi bir şey.
Dil eğitimi gibi bir şey diyorsun.
Zaten bir eksper olarak raporunuzda falan şey yapamazsınız hiçbir zaman. Hukuksal görüş bildiremezsiniz. En ufak bir, yani bu eksperlik dediğimiz işte rapor sunuyorsun ama gidip mahkemede sunduğun rapor üzerinden karşı tarafın avukatı seni sorguya çekiyor. Yani en ufak bir şey bırakırsan orada hukuksal bir görüş bildirme yeltendiğini gösteren.
Hı. Açık.
Yani orada Seni işte cross examination diyoruz. O sorguda, cross'ta bir yakalarsa oradan benim bütün raporun doğru da olsa o inandırıcılığını kaybettiğin zaman bütün case düşüyor. O yüzden bu sadece tamamen yani ben bunu okudum. İşte bazı terminolojiler var inşaat hukukunda. Atıyorum sen prevention principle dediğinde ben anlıyorum sen ne demek istediğini. Ya da atıyorum contra proferentem dediğinde ne dediğini anlıyorum falan demek için yani avukatlara.
Bu dili biz bilmiyoruz. Ona göre.
Evet. Yani işte böyle Latin bazlı şeyler var. Onlar çok şey değil yani. Biz kendi aramızda da böyle konuşmuyoruz. Ben abartıyorum biraz şu anda. Ama şeyini arttırıyor senin. Nasıl derler? Bir elek üste geçiyorsun skalada.
Peki yani anlamak için soruyorum. Mesela sen normal bir planlamacısın. Bu LLM yani bu master'ın yok. Ve bir tane daha planlamacı var. Onun da bu master'ı var. Bu normal planlamacı testify ne şeye gidemiyor mu? Mahkemeye gidip onun görüşü kabul
Yo, gidiyor. Yo, bir eksperler şu anda construction master olmayan eksperler var piyasada. Ama o bir şey sadece sen kariyer basamaklarını tırmanmak istiyorsun. Mesela bir consultancy firmasında çalışacaksın. Consultancy firması senior consultant rolü açıyor.
Hı hı.
Ve senior consultant rolü altında aranılan hani iki tane şey olur onda. Bir tane zorunlu özellikler vardır olması gereken. Bir tane de tercih edilen özellikler sıralaması olur rol tanımında.
Özel. Hı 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 hı.
Orada tercih edilen özelliklerde ben gördüm mesela bir construction law master.
Anladım.
Bir de şöyle bir şey var olayın, bir de ona bakalım. Yabancı firmalarda çalışırsa insanlar, ki bu hemen olacak bir şey değil, biraz tecrübe edinmek gerekiyor. Mesela ben bu construction master ücretini çalıştığım yabancı firmaya ödettim.
Hı hı.
Böyle olanakları var. Ödettim fakat onun bazı şeyleri oluyor. Mesela 2 sene içinde ayrılırsan firmadan, işte bir sene içinde ayrılırsan hepsini kesiyor.
Çalışma.
Bir seneden 2 seneye kadar prorata işte bölüyor. 1,5 senede ayrıldın, yarısını kesiyor falan. Mesela ben bunu ödettim ilk çalıştığım firmaya. İkinci çalıştığım gene aynı işi yapan başka bir firmaya geçerken onlara dedim ki yani bunu benden kesilecek ama ben bu yaptığım master'ın sonuç olarak ekmeğini sizin firmaya geçtiğimde de yiyeceğim yani. Tamam dediler.
Güzel değil.
O birinci kesen firmanın kestiğini geri verdiler falan.
Güzel. Güzel.
Yani böyle şeyler var yani bu olayın consultancy cephesinde. Çünkü insanlar senin master'ın üzerinden para kazanıyorlar.
Para kazanıyor. Kesinlikle. Peki yine burada bir şey soracağım. Sen avukat yani hukuksal görüş bildirmek istersen ne yapman gerekiyor?
O zaman BA okuman gerekiyor. BA yani işte normal avukatlık okuyacaksın. LLM yapacaksın. Bir de yani bu şey gibi doktor olmak gibi bir şey. <laughs> Yani
<laughs> Yani hiç bulaşma diyorsun.
ya zaten abi İngiltere'de bu o kadar fazla şey var ki işte solicitor var, barrister var, işte ne bileyim yani çok fazla şey var. Yani biz hani lawyer deyip geçiyorsun da farklı farklı türleri var aslında avukatlığın.
Hı.
Türkçe'de bizde avukat var. Onlar da farklı farklı yani bu cross'u yapan ve case'i present eden kişi farklı. O case'i hazırlayan kişiler farklı, firmalar farklı falan. Böyle çok meşakkatli işler onlar yani.
Onlar para kazanmanın yolunu çok daha iyi biliyorlar anladığım kadarıyla.
Bu sözlerden.
Evet.
<laughs> Peki.
Bir de çileli iş Tarkancığım yani. Biz de çok çalışıyoruz da onlar yani ben çalıştığım için biliyorum burada. Onlar yani geceleri gündüzleri yok.
Yok, ben zaten kendi adıma demiyorum. Yapmak isteyen varsa şu anda bilsin neye bulaştığını <laughs> diye soruyorum konuya.
Evet.
Peki.
Tabii o olayın eksperi biz değiliz yani. O konuda da yanlış yönlendirmeyelim. Öyle de bir şey vereyim, disclaimer vereyim.
Kesinlikle tabii ki. Peki bir şey daha sorayım hazır buradayken. Bu master'ı tavsiye eder misin? Yani kime tavsiye edersin?
Evet. Bir sahada saha görmüş planlamacı arkadaşlar. Yani bir iş nasıl yapılır? Yani sadece ofiste oturarak değil, bir beton nasıl dökülür, bir donatı nasıl hazırlanır, şantiyede olan problemler nelerdir? Bu tarz işleri sahada görüp 5 ila 10 sene minimum yani saha tecrübesi olduktan sonra ya ben anlaşmazlık çözüm sektörüne gireceğim, danışmanlık sektörüne gireceğim. Hedefi olan arkadaşlar varsa onlar bence uygun aday bu şey için, master programı için.
Danışmanlıkla şeyi karşılaştıracağım bir de. Yani sen hem EPC yaptın bu işte, hem danışmanlık yaptın, hem CM yaptın. Yani her masanın her tarafını biliyorsun. Öyle diyeyim. Ne farkı var? Hangisi daha iyi? Çünkü bir tanesinde bayağı hands-on işi yapıyorsun. Diğerinde yani kendin yapıyorsun işi, hands-on demeyelim. Kendin yapıyorsun işi. Diğerinde o yapılan işi kontrol ediyorsun, müşteriyi savunuyorsun. Bir tarafta arabuluculuk yapıyorsun. Yani ne dersin?
Hı.
Bunların hangisi daha
İkisinin de artıları eksileri var bence. Yani biri birinden daha iyi değil. Şey, şu anda anlaşmazlık çözüm sektörünün şöyle bir güzelliği var bence. İşte dediğim gibi şantiyenin tozundan, toprağından ve şantiyede de böyle çok aktif günlük bir stres şeyi var yani.
uzaktasın?
Herkes çünkü bir işi bitti yetiştirmeye çalışıyor falan. Böyle bir şey, bir gergin bir ortam. Yani arkadaş, aile ortamı ama gergin bir ortam. Ondan çıkıyorsun yani ofiste bildiğin düzenli ve gittiğin yer var, ofisin var, bilgisayar başındasın ve avukatlarla muhatap oluyorsun.
Plazada.
Avukatlarla muhatap olmak da bilişsel olarak çok şey bir şey. Yani insanı sürekli tetikte tutan ve zorlayan bir şey. Yani bunu hani tam Türkçesini nasıl çeviririm bilmiyorum da intellectually challenging diyorum ben yani buradaki arkadaşlarıma.
Cinsel açıdan zorlayıcı.
Yani zor, zor, sürekli böyle bir adım önde olmak zorundasın. Çünkü çok zeki insanlarla çalışıyorsun. O açıdan güzel. Artısı o. Düzenli hayat artısı güzel. Eksisi bu sektörün. Ve hep bir rapor teslim tarihi var. O rapor teslim tarihlerine yakın zamanda çok aşırı çalışıyorsun. Çünkü hep son anda bir şey çıkıyor. Ya buna bakmadım, şuna da bakayım. Avukatlar bir şey istiyor senden, ya şuna da bakar mısın falan diyor. Hep her zaman istisnasız çok stresli oluyor o zamanlar. İkincisi de ifade vereceğin zaman ya da senin asistanlığı yaptığın eksperin ifade vereceği zaman işte atıyorum raporu yazıyorsun, gönderiyorsun. 6 ay sonra duruşma var. 6 ay bakmıyorsun rapora. 6 ay sonra seni bir tane İngiltere'den bir tane avukat sorguya çekecek yani 6 ay önce yazdığın rapordan. Bir şeye bakıyorsun falan, ya ben bunu niye dedim falan oluyorsun yani raporda. Bu tarz stresleri var. Sahanın bir artıları sürekli aktif projede bir şey bitirmeye aktif katkıda bulunuyorsun. O güzel bir duygu. Biz ne yapıyoruz? Biz bitmiş projenin cenazesini kaldırıyoruz yani.
Evet.
Evet, doğru.
O açıdan güzel ama işte zor bir, çok fazla fiziksel ve saat olarak, çalışma saatleri olarak zorluğu var şantiyenin.
Gayet güzel bir yanıt verdim bence. Sanırım bunları seçmek isteyenler hangi yolu seçeceklerine karar vermişlerdir. Ama anladığım kadarıyla yani bence sana eklenti olarak sanırım her inşaat mühendisinin o şantiyeden bir geçmesi gerekiyor bu kararları verebilmek.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani ben şu anda atıyorum bu sektör diyelim ki Artificial Intelligence geldi. Bütün şeyleri, anlaşmazlıkları Artificial Intelligence çözüyor. Böyle bir sektör artık yok. Yani rahat rahat şantiyeye dönerim. Live projede çalışırım yani. Çok severek yaparım. Ama onu yapabilmemiz için tekrar yani bu kadar sene çalışmadıktan sonra dönebilmemiz için o ilk 10 sene çalıştığımız şeylerden geçmiş olmamız gerekiyor.
Temelin olması. Kesinlikle. Peki artık herkesin merak ettiği ülkeye <laughs> Avustralya'ya geleceğim.